Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. BIST yüz ile ilgili kısa bir teknik analiz çalışmamız olacak ve büyük beş bankamızın takaslarını yine takip etmeye, incelemeye devam edeceğiz. Para girişlerini de takip ediyor olacağız. Şimdi bugün e, endekslerde birazcık sarkma gerçekleşti. Beklentimiz dahilinde gerçekleşti. Hatta şuraya siyah bir çizgi çizmiştik. Acaba buraya kadar iner mi diye. bin dört yüz altmış bölgesine kadar gelmeden yaklaşık bin dört yüz yetmiş küsür bölgesinden yukarı tekrar toparladığını görüyoruz. Ve şu saatlerde A B D imalat endeks verisinin beklenenin üzerinde gelmesiyle yaklaşık yüzde birlere varan bir yükseliş başladığını görüyoruz ve vadeli endekslerin çoğunda ciddi bir ivmelenme söz konusu. Tabii yeni yıla güzel başlamak herkesin hayali gibi görünüyor. V I X korku endeksimizin de kaybını sürdürdüğünü ve yirmi beş bölgesine kadar geldiğini görmekteyiz. Bu on sekizin altına geldiği zaman müthiş bir ivmelenme göreceksiniz piyasalarda. Tabii o zamana kadar epey bir süre geçecek daha. Birazcık daha veri görmemiz gerekecek. En azından Biden'ın koltuğuna oturması ve teşvik paketlerinin birazcık daha canlanması, aynı zamanda aşı faaliyetlerinin birazcık daha normal koşullara ulaşması. Yani önümüzde yaklaşık bir üç ay var gibi. Bakalım isterseniz şöyle endeksimizin tekrar benim bahsettiğim şu yeni kanalımız bin beş yüz ve bin altı yüz bölgesine. Yarın muhtemelen gaplı, dediğimiz gibi gaplı bir açılış olacak ve bin beş yüzün üzerinde başlayacak piyasa. Önümüzdeki günlerde benim Ocak hedefim yaklaşık bin beş yüz seksen bin altı yüz bölgesi olduğunu belirtmek isterim. Muhtemelen buralara kadar uzanacağız diye bir görünüyor. Ve Cuma günü e, Murat Kurum'un açıklaması olan iki bin yirmi bir yılı içinin e, yarısına kadar e, İstanbul kanalının, e, Kanal İstanbul projesinin temellerinin atılacağı ile ilgili e, beklentisini paylaşması piyasalarda birçok gayrimenkul sektörünün de hareketlenmesine, inşaat firmalarında birazcık canlanmasını sağladı. Benim şu an e, gözüme takılan e, hisselerin arasında en önemli ve en ucuz, en e, güzel iş yapanlarına ve en çok sevdiğim hisselerden bir tanesi olan N K i'de bu endeks analizinden sonra an-, analizini yapacağım. Mutlaka izlemeye çalışınız diyorum. Onun, e, daha önce ben bilançosunu da analiz etmiştim. Bilançosunu, e, de gene videonun sonuna ekleyeceğim. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi isterseniz şöyle takaslara da bir göz gezdirelim. Ondan sonra da artık önümüze bakalım. Citibank'ın gördüğünüz gibi Garanti Bankası bizim BIST'te en çok bankacılık hisseleri içinde yabancının pozisyon yarattığı, en çok güvendiği banka. Şöyle baktığımız zaman şu an üç yüz yirmi milyon lot artıda olduğunu görüyoruz. Bu oran sürekli azalmadan üzerine koymaya devam ediyor. Biz bunu takip etmeye başladığımızdan beri. Deutsche Bank da aynı şekilde artık yüz bandını aşarak iki yüz bandına kadar yaklaşmış durumda. Önümüzdeki günlerde, haftalarda bunun artmaya devam etmesini bekliyor olacağız. Şöyle Vakıfbank'ta da aynı şekilde Citibank'ın kısmi de olsa birazcık daha alışlarını arttırdığını görüyoruz. Ben e, her videomda hatırlatmaya çalışıyorum ama şöyle tekrar bir yüzeysel yeni gelen kullanıcılar için hatırlatmak istiyorum. E, bankacılık e, sistemimizde bizim e, kamu bankalarımızın Vakıfbank, e, Halk Bankası gibi kurumlarımızın geçtiğimiz aylarda yaklaşık Ekim ayıydı yanlış hatırlamıyorsam, e, devletin e, kur, kura müdahale etmek için yapmış olduğu satışlardan dolayı kur zararları gerçekleşti ve yedi yüz seksen milyon civarında bir kur zararı gerçekleşti kamu bankalarında. Bu yüzden kamu bankalarına birazcık baskı hakim. Bu yüzden onlardaki yabancı alışları birazcık daha sınırlı görünmekte. Ama e, hisse fiyatları da gördüğünüz gibi çok e, aşağıda kalmadılar. Yavaş yavaş yükselişlerini sürdürüyorlar ama bir Garanti Bankası, bir Yapı Kredi ve e, aynı zamanda hmm, hangi bankamızdı? Akbank. Evet. Akbank kadar e, potansiyel çekemiyorlar. Bunlar e, ciddi miktarda yabancının alımını arttırdığı hisseler ve iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğinde göreceksiniz kredi derecelendirme şirketleri yavaş yavaş bizim notumuzu yükseltmeye başlayacaklar. O zaman burada daha büyük alımlar da göreceğiz önümüzdeki aylarda. Şimdi şöyle Akbank'ı da açmışken yüz kırk bir milyona çıktığını görüyoruz Citibank'ın. Bu bunun elinde son iki ayın en yüksek seviyesi olduğunu belirtmek isterim. Ve aynı zamanda şu an gördüğümüz takaslar da son iki günün takaslarını içermemekte. Şöyle devam edelim. Hangi bankamız var sırada? İş Bankası. Yeni kullanıcılar için bunu tekrar hatırlatayım size. İş Bankası'nda biliyorsunuz bu kamulaştırma e, tartışması yaşanmıştı bir ara. Muhtemelen ondan, çünkü ben on senedir bu bankaları analiz ettiğim için söylüyorum size. İş Bankası'na kamu bankası gibi muamele ediyorlar şu anda. İş Bankası'na yabancının girişi oldukça sınırlı. Şöyle elindeki lot miktarına bakarsanız şu anki mevcut açtıkları pozisyon bir Garanti Bankası, Yapı Kredi, Akbank'la kıyaslanmayacak kadar düşük miktarda. Bunu ben buna bağlıyorum. Aslında şirketimiz aynı banka ve karlılığı da aynı seviyede yükselerek ve büyüyerek ivmelenmeye devam etmekte. Muhtemelen bu kamulaşma e, muhabbetinden dolayı e, baskı altında kaldığını düşünüyorum ben. Önümüzdeki aylarda yine takibini yapacağız ama bankacılık endeksinde hisselerde size daha ilk başından beri, yani bu para girişlerini gösterdiğim A B D seçimlerinden beri, yani üç Kasım'dan beri bankacılık endeksinde Garanti Bankası ve Yapı Kredi öncelikli vermenizi tavsiye etmiştim. Ve bunlar genellikle ötekilerden çok bariz bir şekilde ayırt edici şekilde yükselişlerini sürdürdüler. Yapı Kredi Bankası içinde yaklaşık beş altı yıllık direnç bölgesi olan üç yirmiyi aştığı zaman yabancı alımının birazcık daha bilhassa Deutsche Bank üzerinden sertleşebileceğini tahmin ediyorum açıkçası. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak. Garanti Bankası zaten sekiz doksan dokuz bölgesini geçtiğinde o beş altı yıllık direnç bölgesini aşmıştı. Bu yüzden alımların kuvveti daha da artmış oldu Deutsche Bank üzerinden. Şimdi tekrar gevezeliği bırakalım. Eski endeks analizimize dönelim. Endeks analizimizde bin beş yüz üzerine piyasanın bu hafta itibariyle kemikleşme şeklinde oturacağını ve burayı kendine destek olarak çalışması ihtimalini göz ardı etmeyeceğiz bu hafta. Şöyle son kez tekrar bakalım dış piyasaya. Evet, şu saatlerde birazcık daha güzel artış devam ediyor.
Şimdiden size iyi haftalar dilerim, bol kazançlar.